Bir mağaza var ya, Japon mağazası. Onun adı neydi? <laughs> Bu benim oyuncağım. Bu Mavic değil. Mavic diğeri mavili olan. Bu yeni aldığımız Mavic'in kankası. Öztürk hoş geldin. Arkada Instagram'da yok. Instagram'da var kral en başta. Bak göstereyim. Burada. Bu gözlerinin oyuncağı. Bunun adı Minik Abma, Küçük Mahmut. Bir dakika kamera döndü. Şurada da Mavic var. Bu da benim oyuncağım. Mavi olduğu için. Bakın. Bu benim oyuncağım. Bunun adı Mavic. Mavic'e de kanka bulduk. Bu da Mavic'in kankası. Bunlar ikili kankalar böyle. Sürekli sarılıyorlar böyle. Sürekli uyuyorlar. Her şeyi beraber yapıyorlar. Abi Şirin Baba'yı özlettin. Kardeşim Şirin Baba hala burada bak. Şirin Baba hala burada. Duruyor yani, sıkıntı yok. Ama saçlarımı maviye döndürsem bilmiyorum. Kararsız kaldım ya. Sizce ne yapsam? Çünkü çok fazla değişik yorumlar var. Semih maviye dön, Semih kırmızıda. Bilmiyorum ya. Kararsız kaldım. Ne yapsak? Ne yapalım sizce? Ne yapalım sizce gençler? Selam olsun Eskişehir'e buradan. Abi yayın çift tıklayın, çift tıklayın. Yeni paylaşın bakalım. Çift tıklayın gençler. Herkes çift tıklasın. Dur Murat alacağım yayına.
Hey Semih Varol. Semih ne haber?
Selamünaleyküm.
Merhaba, yayınlar.
İyi, senden ne haber?
İyidir. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ya evden çıkacağım. Böyle bir yayın aç, sohbet yayını. Rastgele takılıyorum ki sen ne yapıyorsun?
Rastgele ben mi geldim? Ben mi denk geldim?
Vallahi sen geldin ya.
İlk PK'mız seninle, kariyerimizin ilk PK'sı.
Kariyerimizdeki ilk PK o zaman hayırlısı olsun. İyi olan kazansın diyorum.
İlk ve son <laughs> son olmaz inşallah.
İlk ve son, daha yarışmayacağız seninle.
<laughs>
E hadi.
İnşallah seni yenmeyi düşünüyoruz. Limon 5 saniye idare et Limon.
Ya
Limon 5 saniye.
senin o destekçilerini biliyorum ben. Tamam mı? Unicorncular, arabacılar, yatçılar orada.
Biz yeni açtık ya, 5 dakika oldu yayını. Biz de yeniyiz.
Ben de 2 dakika önce açtım ha, haberin olsun.
Taptaze birbiriz.
Sıkıntı yok, aynıyız.
Tamam o. Eşit şartlar eşit o zaman.
Abi çift tıklayın. Murat şey ne yapıyor? Köpüş ne yapıyor?
Vallahi ikisi de burada. Bak biri burada.
İkisi de orada mı?
Biri de burada.
<laughs> Şarap. <laughs>
Angel.
Allah'ım tipe bak, gözlere bak, yiyeceğim. Çok tatlı. Alıştım sana.
Aynı Muhammed Uğur'a benziyor.
Çok. Ayrılmıyorlar ki benden. Yani yatarken de başımın dibine gelip yatıyorlar.
Allah Allah. En çok peki şu an hangisi sevimli geliyor sana?
Yapma.
Ya şarabın yeri başka tabii canım. Şarap kaç? 2 yıldır, 2 yıldır beraberiz. Belki daha fazla. Ama ayrım yapmıyorum.
Benziyor.
O zaman cezalı olsun. Bana unicorn gelirse şarap benim alıyor.
Yok, senin hatırı şuraya bir isim yazarız bir ufaktan yani unicorn gelirse.
Arkadaşlar şaka yaptım. Hani onu sevdiğinden ayırmam tabii ki de. Öyle bir insan değilim ben. Merak etme. Yapmazım. Sana unicorn gelsin tamam mı?
Biz ayrılamayız. Biz ayrılamayız.
Murat sana unicorn gelsin. Aha ben de buraya yazıyorum. Kocaman al. Kalk.
Oo. <laughs> Hadi inşallah.
Abi Özgür geliyor mu?
Hadi şey Aysun, Aysun diyor.
Geldi.
Aysun sana söylüyor Aysun.
Hız görevi geldi. Bir dakika Özgür Murat.
Unicorn'a senin ismini yazacak.
Arkadaşlar hız görevi geldi. Şu an herkes gülleri hazırlıyor. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şu an hocanın hesap kapanmış. Geçmiş olsun. 3 tane gül gelir mi? 3 kraldan 3 tane gül. Herkesten bir tane gül gelirse Magellan abi hoş geldi. Magellan gönderdim. Yine gönderdi. Son bir tane gençler. Bastırın. Vay Berkay'ım Allah razı olsun. Arkadaşlar şu an yayınımız keşfette. Ne atarsanız çift katı. Hazır mıyız? Ekran kayıtları açık. Eğer ki bir unicorn gelirse isim yazacak. Haydi bakalım. Oo Oygül'cüm hoş geldin. Magellan abi yakında evleniyoruz inşallah. Sü! Sapla! Bastır abi. Abi 20 saniyemiz var. Ne atarsan çift katı. Hadi be kral bey. Magellan bastır. Yakup abi. Yakup abi bastır. 10 saniyemiz kaldı. 10, 9, 8.
Ana.
Murat.
Efendim. Zarar ettik ya.
Yayınımda şu an 700 kişi diyor ki
Ne diyor?
kıyamıyoruz diyorlar. Hani o kediyi köpeği görünce yenmeye kıyamıyoruz diyorlar.
Ben olsam kıyardım.
Abi kıyın ya. Ne kıyamıyorsun? Boş verin ya.
Ya yarışma bittikten sonra kıyım ben. Yarışmada kıyın. <laughs> Rekabet yapıyoruz burada. Saadet hoş geldin.
İyi madem akşam açıyorsan yayın bir daha gel karşıma. Akşam daha çok rekabet oluyor bende. Benim abilerim akşam geliyor.
Tamam. Kaçta açıyorsun?
Ben akşam gece 12'den sabaha kadar açıyorum yani. Sor bizimkilere, Nazamaza hepsi bilirler yani.
Tamam. 12'de buluşuruz o zaman.
12'de Gaga ile Gaga'dan sonra seni alayım tamam 1'de.
Gelir
1'de.
Tamam. Tamam.
Murat bir şey diyeceğim sana. Bu skoru kapat.
Söyle.
Bu skoru kapat tamam mı? Sana bir tane iki tane ayıcık gelsin. Ayakta alkışlayacağım.
Nasıl?
Gönderen kişiyi ayakta alkışlayacağım.
İki tane ayıcı mı?
Hadi evet. Yemin ederim yapacağım. Şöyle şurada bak şurada.
Allah Allah. <laughs> Ya güzel.
Ama krallarınız gelsin.
<laughs> Bakalım gelecek mi iki tane ayıcık? Neredesiniz lan? Ses verin.
Senin kim var orada?
Aysun.
Jenan Omari. Jenan Omari. Where are you from?
İki tane ayıcığı alkışlıyormuş arkadaşlar. Buyurun. Semih dediğini yapar. Meli Agri, thank you so much.
Abi krallar neredesiniz? Hoş geldiniz Caner'cim. Kadir Turan hoş geldin. Ukrayna'ya selamlar. Gözde kışkırtma gelecek mi? Evet gelecek. Abi yenileceğiz.
Dediler ya daha yeni açtık. Lan ne olmuş?
Yenileceğiz lan yenileceğiz. Abo.
Abi kaybedeceğiz.
Bir daha dinleyeceğim.
Kaybetmek bu dünyada en sevmediğim şeydir benim Murat. Haberin olsun.
Onu kim seviyor ki? Kim seviyor ki?
Sıkıntı yok.
Ama biz yeneceğiz. Ben inanıyorum.
Bence fazla kaybetmek ama.
Leli abi, thank you, thank you. Happy. Biz yeneceğiz inşallah. Öyle düşünüyoruz.
Canınız sağ olsun ya.
Happy Clan, Happy Clan. Thank you. Aa, biz yendik mi?
Murat akşam görüşürüz bro.
Tamam. İyi yayınlar Cansu, görüşürüz.
Görüşürüz bro, Allah'a emanet.
Bak bir de yayından sonra seni arayacağım. Yok bir şey yapacaktık ya Google'la ilgili.
Tamam tamam ararsın. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çift tıklayın baba. Tostçu Yakup alalım yayına. Bak şimdi.
Geldim.
Selamünaleyküm.
Vay aleyküm selam. Semih Bey nasılsınız?
İyiyim Yakup abi, siz nasılsınız?
Sağ olasın, sağ olasın. Seninle bir yarışacağız.
Yarışalım baba. Her zaman hazırım ben.
Teşekkürler.
Baba sana bir şey diyeceğim.
Bizim destekçilerimiz var.
Eyvallah. Ben senin fanlarını hep görüyorum. Senin bayağı fanların var ya.
Aynen aynen. Evet.
Tostçu Yakup abi sen nerede yaşıyorsun?
Ablamız ne yapıyor?
Toz pembe
Vallahi Antep'teyiz abim.
seninle.
Antep'te yaşıyorsun.
Hı hı.
Anladım abi. Yaş kaç?
37 abi.
37 abi. Abi nur, nur gibisin maşallah ya. Nur gibisiniz.
Nasıl abi?
Nur gibisiniz. Allah sizi nazardan korusun inşallah.
Teşekkürler, teşekkürler. Allah razı olsun.
Abi çocuklarını sucukla dövüyor diyorlar abi.
Evet.
Doğru mu bu?
Abi senin
Abi şaka ediyorlar. Lan.
Zorla çocuklarını zor çalıştırıyor. Herkes bunları yazıyor. Niye böyle abi?
Teşekkürler. Baydın abi teşekkürler. Baydın abi teşekkürler. Efendim abi?
Millet bunları yazıyor. Şaka mı bunlar?
Hep şaka abi. Sen <laughs> onları aldırma.
Arkadaşlar ya ayıptır öyle şeyler yazmayın. Bakın yani Tostçu Yakup abimiz bunları şakasında söylediğiniz farkında.
Mutfağın gelecek gerçek ulaştırmış. Demiş.
Kalp kırmayın. Abi çift tıklayın.
Aha demiş. Bakalım arkadaşlar herkes bir destek olsun. Herkes destek olsun. Baydın abi teşekkürler.
Abi destek olun. Bir şey diyeceğim. Tostçu Yakup.
Baydın abi teşekkürler. Herkes bir destek olsun.
Yakup abi sana bir tane motor gelsin.
Ses abim burada mısın Ses abim?
Dinle dinle abi. Sana bir tane motor gelsin şuraya gönderini yazacağım.
Araba gelecek.
Peki araba gelsin. Bana gelirse sen 3 tane çocuğa tost ısmarlayacak mısın?
Tabii tabii tabii.
Arkadaşlar bana motor gelirse 3 tane çocuğa tost ısmarlayacak.
Abi her zaman şey diyoruz. Baydın abi teşekkürler. Ses abim burada mısın?
Hız görevi geldi.
Ağız görevi geldi. Abi demeyin öyle şeyler. Bakın insanlar kalbi kırılır. Eşek eti falan. Ne diyorsunuz siz? Ayıptır yahu. Arkadaşlar 5 tane gül lazım. Hız görevi geldi. Mine gönderdi. Elif gönderdi. Oo krallar. Bastırın. 3 gül kaldı. Son 3 gül. <clears throat> Hadi 3 tane gül kaldı. Öztürk abi de gönderdi. Son 2. Kadir, Efe. Cansınız. Arkadaşlar tamamlandı görev. Şimdi ne atarsanız çift kat, tamam mı? Tostçu Yakup'u yenmeye geldik. Öndeler şu anda. Desteğinize ihtiyacım var. Hakkı hoş geldin. Bir yargıç var yayında.
Arkadaşlar vay vay vay.
Ne atarsan çift katı. Tostçu Yakup abi yaptın sen görevi.
Evet yaptık abi. Şu anda 2'deyiz. Şimdi ne atarsa 2'ye katlanacak arkadaşlar.
Abi ne atarsan iki katı geliyor bak.
Ne atarsa 2'ye katlanacak.
Tostçu Yakup da yenebilir, ben de yenebilirim. Hiç belli olmaz.
Evet. Biden abi teşekkürler. Tahir abi teşekkürler.
Oo.
Evet. O Antepli 27 teşekkürler.
Abi kaybediyoruz.
Teşekkürler.
Abo.
Antepli 27. Teşekkürler abim. Seni bir takip ediyorum.
Abi orası.
Antepli 27.
Abo.
Oo vay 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 teşekkürler. Zeynep teşekkürler. Biden abi. Zeynep Hanım teşekkürler ve Antepli 27.
Tostçu Yakup. Hazırlıklı gelmişsin ha sen.
Abi spor araba gelecek. Spor araba evet.
Spor araba gelsin. Gönderen kişinin adını şuraya yazıyorum.
Vay vay vay. Abimiz dedi bir tane al. Biz öbür hesapta buraya geldik. Öbür hesaptaydık ya. Orada kimseyi bulamadık ya.
Arkadaşlar.
Hepsi orada 5 kişi 10 kişi.
Tostçu Yakup abi. Kaç tane çocuğun var senin abi?
Bana teşekkür ediyorum.
Abi kaç çocuğun var?
Vay vay. Biden abi teşekkürler. <laughs> Diyor ki bana teşekkür etme. Edeyim abi, nasıl edeyim abi?
Kral. Bir şey diyeceğim sana.
Biden abi.
Tostlarının tarifi sana mı ait yoksa?
Söyle. Bana ait abi, bana ait. Abim ekran kaydını alıyorum. Şöyle ekran kaydını alıyorum.
Abi orası yeniyor ya bu arada. Bak muhabbete de aldık. Bir goldman lazım şu an bize. Eyvahlar olsun. Gençler varsa elinizde gönderin. 600 kişiyiz şu an yayınımızda. Tostçu Yakup'u yenilmeyelim ya. Abi siz tıklayın.
Ekran kaydı açık. İsa Kaya teşekkürler. Son arkadaşlar son.
50 saniye kaldı.
Eğilerek bugün hediye atın.
Tostçu Yakup. Tostçu Yakup bizi yeniyor.
Abi yenelim abi yenelim.
Abi yenilmeyelim ya. Abi yenilmeyelim ya.
Semih Bey yenelim arkadaşlar. Semih yenelim arkadaşlar.
Eşek tostu. Oğlum demeyin öyle lan. Şşş, İbrahim.
Evet.
Jose.
Riptor abi de geldi evet bakalım.
Abi 30 saniye kaldı. <clears throat> Ben orada.
Abi destek, abi destek.
Oha sana Amerika'nın başkanı hediye gönderiyor.
Ses abimiz burada mı? Ses abimiz.
Yakup abi.
Efendim?
Sana Amerika'nın başkanı hediye gönderiyor Joe Biden.
Tabii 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 abi. Baş tacıdır. Buradadır zaten.
Rusya başkanı geliyor mu sana? Ukrayna başkanları.
O da geliyor abim. Allah razı olsun.
Valla. Abim Amerika'nın başkanını herkes çağıramaz ha, haberin olsun.
Evet, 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 evet. Vay, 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 vay.
Vay, teşekkürler Zeynep. Teşekkürler.
Abim sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Senin yaptığın başarı büyük bir başarı. Gerçekten Amerika'nın başkanını, Rusya'nın başkanını böyle büyük isimleri yayına çağırmak senin için bir şereftir. Kolay kolay bunlar kimseye gitmezler. Bize gelmiyorlar mesela.
Tabii.
Abi çift tıkla.
Tabii abim. Tabii. Gerçekten saygılar olsun. Onları seviyorum. Herkes baş tacıdır. Vallahi billahi ben hiç kimseyle aram bozuk değil. Sadece bir çocuk var 13-14 yaşında.
<laughs>
Başka da kimse yok abi. Başka da kimse yok.
Abi bir şey diyeceğim ya. Senin fanların bana geliyor. Neler yazıyorlar ya, görmen lazım.
Ne yazıyorlar?
Abi eşek eti satıyor musun sen?
Abim adamdır.
Öyle diyorlar.
Teşekkürler.
Doğru mu bu?
Abim
Abi eşek eti satıyor musun? Doğru mu bu?
hayır abi Tekir, Tahir abi teşekkürler. Tahir abi teşekkürler. Baydır abi teşekkürler. Zeynep Hanım teşekkürler efendim.
Abi duydun beni.
İyi ki varsınız.
Alo Yakup abi.
Söyle abi.
Diyorlar ki eşek eti satıyor musun sen? Eşek eti.
Abi satmıyoruz. Gözünü seveyim satmıyoruz.
Abi yorumlar öyle. Ben de bir şey demiyorum ya.
Abi kesiyoruz ama satmıyoruz.
<laughs> Kesip ne yapıyorsun etleri?
Abi kesiyoruz da onu dolaba atıyoruz.
Eşek eti sen mi yiyorsun abi?
Hayır onu biz depoluyoruz.
Aa, arkadaşlar eşek eti satmıyormuş abi.
Kuzu eti bittiği zaman onu kullanacağız.
<laughs>
Tahir abi teşekkürler. Tahir abi teşekkürler.
Abi çift tıklayın ya. Haydi bakalım.
Baydır abi teşekkürler. Devam et abi.
Yayını paylaşıyoruz. Yayını paylaşıyoruz. Ekran kayıtları açık.
Evet yayını paylaşalım arkadaşlar. Spor araba.
Bu arada merak ettiğiniz soru varsa sorabiliriz.
Vay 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 teşekkürler.
Vay vay vay, hız görevi geldi.
Baydır abi.
Pitbull et tost yapıyor.
Baydır abi teşekkürler Baydır abim.
Oha yani Nisa. Karısının evini kurtar abi.
Evet arkadaşlar herkes destek olsun.
Oğlum yapmayın öyle şeyler.
Herkes.
Arkadaşlar hız görevi geldi. 5 tane gül lazım şu anda. Herkesten istiyorum güllerini. Kadir gönderdi. 4 tane kaldı. Bastırın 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 bastırın. 3 tane Enes, Kadir, Mine. Cansınız cansınız. Allah razı olsun. Vay vay vay, benim abim geldi. Dibom geldi. Bir yargıç yok mu şu yayında? Efendim? Tuvalette. Bir tane gül kaldı arkadaşlar. Son bir tane. Neredesiniz? Bir tane. Lan bir tane ne kaçtı be? Olmadı be.
Abo. Bir tane kaldı ya.
Benim de bir tane ya.
Ya bir tane kaldı ya. Keşke onu da alsaydınız ya.
Tostçu abi sana bir soru soracağım.
Arkadaşlar. Söyle abim.
Abi sulu ne?
İşte dedim çocuk o işte.
Kim abi o?
Bir tane çocuk.
Ne yapıyor ki o çocuk?
Ya o gelip bize bulaşmış artık gitmiyor. Nasıl ediyoruz bir gitmiyor abi. 100 tane hesabı var. Siliyoruz, engelliyoruz gitmiyor. Başımıza bela olmuş.
Sulu mu?
Ha ulan. Ben hangi yayına giderim oraya gelir oradan o adama küfür eder bu sefer.
Abi kim bu Sulu ya? Allah Allah.
Vallahi.
Senin belalın yani.
İsmi yani Sulu'yla başlar. Sulu'yla başlar.
Sulu yazıyorlar bana. Hasan abi hoş geldin.
Sulu yazar ondan sonra bir boşluk girer oraya başka da bir şey oldu yani.
Hasan Can bastır kral. Bak.
Evet arkadaşlar şu anda 300 kişi, 3 kişi.
Yakup abi bu PK'yı
Arkadaşlar bugün bu hesapta
yenersem tostunu yerim ha, haberin olsun.
vay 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 teşekkür herkes.
Vay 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 Hasan abi.
Araba geliyor ekrana.
Bastır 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 bastır. Hasan Can İşlek.
Evet spor araba geliyor ekrana.
Aynen Naz fark ettim. Kapatacağım zaten. Spor araba mı geldik sana?
Vay Uçkin teşekkürler.
Kral bu şarkıyı biliyor musun sen?
Abi teşekkür ederim. Efendim abi?
Yakup abi bu şarkıyı biliyor musun?
Efendim? Kim abi?
Şarkıyı biliyor musun sen? Kim bu abi?
Ses ver hele.
Bu şarkıyı bilirsen.
Yok biz ses ver hele.
Ha.
Yok abi. Yok onu tanımıyorum abi bilmiyorum.
Hiç duymadın mı abi? Ha tamam abi.
Yok abi.
Sıkıntı yok ya, açayım dedim öyle. Tahsin abi hoş geldin. Abi 15 saniyemiz kaldı. Bir sürpriz gelir mi son saniye?
Vay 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 arkadaşlar.
Bastırın. Maraş hoş geldin. Tahsin abi Allah razı olsun.
Sesi abimiz burada mı? Sesi abimiz.
Son saniyeler abimiz.
Sesi abim.
Hasan abi aynen burada. Maraş hoş geldin.
Abi yenelim, abi yenelim.
2, 1.
Zeynep, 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 Zeynep.
Aa, kaybettik.
Vay, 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 vay.
<laughs>
Zeynep, Zeynep, Zeynep. Allah'ına kurban Zeynep.
Abi kaybettik ya.
Teşekkürler Zeynep.
Sen bizi bugün bir şey diyeyim mi?
Kesene bereket.
Bizimkiler sana kıyamıyorlar ya Yakup abi.
Nasıl abi?
Bizimkiler sana kıyamıyorlar.
Yok abi yok.
Abi terlikleri kim çaldı?
Niye kıyamıyorlar? Özdemir Kul.
Bir dakika abi. Sana şunu da sormak istiyorum. Gazi Antep Gelini diye bir şarkı var. Antep Gelini. O şarkıyı biliyor musun?
Evet.
Antep'in neresindesin abi sen?
Merkez abi.
Merkezdesin abi. Antep'e geldiğinde beni misafir eder misin abi?
Gel abi başlarsın abi.
Eyvallah abim benim. Ben de İstanbul'da yaşıyorum.
T16 T A teşekkürler kardeşim. Evet. Abi millet de Suriye'den valla yanıma geliyorlar.
Ne diyorlar abi?
Suriye'den bile yanıma geliyorlar yemin ederim.
Suriye'den yanına gelenler mi var senin?
Evet abi, vay vay.
Abi kaybediyoruz ya.
Biden abi teşekkürler.
Ne oldu bize? Ne oldu bize arkadaşlar?
Biden abi teşekkürler. Biden abi teşekkür ederim.
Vay! Amerika başkanı orada lan.
Amerika'ya selam olsun.
Abo!
Amerika'ya selam olsun abim benim.
Yakup abi.
Allah razı olsun. Efendim abi.
Amerika'dan senin o destekçin varsa, Joe Biden'ın varsa burada da şimdi biri çıkacak, tamam mı? Joe Biden ezecek. Bak kralları gelsin.
Bakacağız abi, bakacağız.
Krallarınız gelsin diyorum ben size.
Evet burada Zeynep ve evet bakalım.
Abi çift tıklayın ya. Nerede bizim krallarımız?
Bakalım bakalım bakalım. Evet saygılar.
Şey çağırdım ben de.
Teşekkürler, teşekkürler.
Yakup abi ben de Almanya Başkanı Emmanuel Macron, Fransa Başkanı'nı çağırdım. Macron çağırdım. Geliyor şimdi.
Olabilir abim.
Abi Fransa'dan gelecek biraz sonra yayınıma, bana bir araba gönderecekmiş.
Olabilir.
İstihbarat gelsin bana.
Vay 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 vay. Biden abi, Biden abim. Ha geldi abim geldi. Spor araba.
Arkadaşlar son PK, son PK. Sesime ne oldu? Sesim nasıl geliyor sana abi?
Güzel abi.
İnce mi geliyor?
Tabii tabii tabii. Ses abim teşekkürler. Biden abi teşekkürler.
Abi ne oldu bize? Biz bugün Yakup abi bizi yeniyor bugün.
Evet Amerika'ya buradan selam olsun. Amerika'ya selam olsun. Biden abim.
Amerika Başkanı yanına. Gençler sesimi düzeltiyorum bir saniye.
Şu an düzeldi mi? Heh. Görevi geliyor.
Benim Türk teşekkürler.
Oyuncu Pro hoş geldin.
Evet.
Hız görevi geldi.
Benim Türk teşekkür ederim kardeşim.
Oo, hız görevi gençler. Hız görevi geldi. Abi ne yapıyoruz? Şimdi herkes gülleri hazırlıyor. Yayınımız düşmüş keşfetten. Sıkıntı yok. Biz bizeyiz. 6 farklı kişiden bir tane gül gelir mi? Hadi bir tane gül. Bir tane gül gönderin abi seri seri. Gençler neredesiniz? Herkesten bir tane gül gelirse hız görevi yapıyoruz.
Gül daha, 4 tane gül daha, 4 tane gül arkadaşlar, 4 tane gül.
Kadir gönderdi. Abi 5 tane kaldı. 5 tane kaldı. Kadir bastır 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 bastır. Enes de gönderdi. Oo Enes, Kadir Turan. Gençler siz herhalde PK çok sarmadı sizi. Mine, Selman, Cansırı. Son 2 tane kaldı. Son 2.
Teşekkürler. Evet.
O Amerika başkanı beni sevmiyor herhalde.
Musti Bey teşekkürler. Vay vay vay.
Yakup abi.
Musti abi teşekkürler. Şu anda Semih Bey var ya, ikinciyi yeneceğiz.
Abi bu adam nasıl beni yeniyor ya? Bastırın.
Üçüncüyü yeneceğiz. Biden abi teşekkürler.
Yakup Bey iddialısınız bugün.
Zeynep teşekkürler. Ses abi teşekkürler.
Bugün çok iddialısınız Yakup Bey.
Evet. Musti Bey teşekkürler. Nasıl?
Bugün çok iddialısınız diyorum. Destekçileriniz çok sağlam bugün.
Abi sağ olsun.
Maşallah.
Allah razı olsun gerçekten. Abilerimiz burada. Ablalarımız burada. Kardeşlerimiz burada. Aha bu.
Bu şarkıyı biliyor musunuz?
Vay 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 vay. Zeynep teşekkürler Zeynep. Teşekkür ederim.
Açacağım PK'yı.
Kesene bereket. Evet. Evet.
Şimdi.
Evet. Evet. Teşekkür ederim abim.
Hadi Yakup abi kaldır elleri.
Tamamdır. Teşekkürler.
Yakup abi elleri kaldır.
Oyna. Cebimde epey bir kalın. Oyna abi, oyna oyna.
Yok abi ben.
Abi oyna oyna. O öyle kuru.
Abi bana yakışmıyor abi ya. Oynamak bana yakışmıyor.
Abicim Batu Flex ya.
Gerçekten.
Batu Flex'i bilmiyor musun sen?
Abi bir dakika.
Abi.
Abim teşekkürler. İnan Ses abim.
O zaman ben sana açacağım şarkı biliyorum abi. Dur. Senin için özel bir şarkı açacağım.
Abim inan ben şey demiyorum yani böyle falan filan ekranda böyle oynamayı sevmiyorum yani.
Kimse yapmam ha. Baba sana yakışır ama ya sen böyle enerjik bir abisin.
Maşallah yayınımız 700 kişi olmuş ya. Yayınımız 700 kişi olmuş. Vallahi hiç yayına bakmadım ben şeye.
Bak ne açacağım ben sana.
Evet arkadaşlar 700 kişiye selam olsun buradan. Bütün arkadaşlara selam olsun.
Dinle abi.
İyi ki varsınız.
Dinle abi. Dinle.
Tamam.
Sana Antep gelini açtım. Allah!
Evet evet.
Doğu'ya çok gittim. Erzurum, Urfa, Mardin'e gitmişim. Ancak Antep'e gelmek nasip olmadı.
Devam et abi, devam et.
Babuş.
Devam et. Vay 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 vay. Teşekkürler abim, teşekkürler. Biden abi teşekkürler. Amerika'ya selam olsun. Evet şu anda en iyi 99 olduk. En iyi 99'dayız şu an.
Helal olsun.
Vallahi en iyi 99'dayız. Selam olsun, selam olsun.
Kral dinle. Dinle dinle.
Tamam. Vay Ses abim.
Abi ne yapıyor bunlar bize ya?
Ses abi.
Normalde PK vermezdik ama çok muhabbet ettik o yüzden. Yakup sana kırmızı başlıklı kız dedi.
Vay vay vay. Teşekkür ederim abim benim.
Abi doğru mu bu?
Ses abim teşekkürler. İyi ki varsınız.
Yakup abi doğru mu bu?
Ne abi?
Sen bana kırmızı başlıklı kız demişsin abi.
Nasıl?
Kırmızı başlıklı kız demişsin sen bana, doğru mu abi?
Oo, abim teşekkürler. Ses abi teşekkürler.
Çeto Başkan sağ olasın.
Biden abi teşekkürler. Zeynep teşekkürler.
Abi ben çıkıyorum.
İyi ki varsınız.
Kral ben evden çıkıyorum. Atarık yine.
Tamam. Tamam görüşürüz.
Allah'a emanet, var mı isteğin?
Kendine iyi bak. Sen de saygılar selamlar. Allah'a emanet ol. Evet evet. Vay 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 Biden abi teşekkürler.
Görüşürüz abi, iyi akşamlar.
Evet. Ses abim teşekkürler. Dur bir el daha yapalım dur.
Antep gelin. Olan tüm kardeşlerime selam olsun.
Dur dur dur. Dur bir el daha yap. Sami abi bir el daha yap.
Abi gitmem gerek. Sevgili kapıda bekliyor. Sevgili kapıda bekliyor abi. Valla döver beni. Mahmut abi var ya. Bilirsen.
Tamam biliyorum biliyorum.
Mahmut abi parçalar ha. Vallahi billahi beni ha ya.
Selam olsun selam olsun. Mahmut abi selam olsun.
Tamam abi görüşürüz. Aleykümselam.
Oldu görüşürüz.
Allah! Tek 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 tek. Allah! Şerefli, namuslu abilerim hoş geldiniz. Belçika'ya selamlar. Naz şu an Gözde hazırlanıyor. Gözde hazır mısın? Gözde! Duymadığına göre hala hazırlanıyor.
Adana'ya selamlar. Yakup Usta hakkında ne düşünüyorsun? Yakup Usta iyi bir insan ya. Sözde ablanız hazırlanıyor gençler. Yayınımız bayağı düşmüş ya. Tostçu Yakup aldık, yayın düştü. <laughs> Bu kim lan? 1 milyon Mehmet ne demek oluyor? Müzik. Şöyle yapalım o zaman gençler. Bu arada son videomuz kaç izlenmiş? Bakar mısınız bir? Arkadaşlar son video bir tane video paylaştım ben. Kaç dakika önce? 45-50 dakika oldu herhalde. Ya da bir saate yakın. En son 60 bindi. Video yürümüş mü? Ona göre video çekmeye çalışayım ben. Hatta biraz sonra Gözde, ben, Doğan hep beraber YouTube çekmeye gidiyoruz. Naz zaten kapatacağım yayını. Akşam öyle yayınlarımız var, PK'larımız var. 84 bin izlenmiş. Kaç dakikada? 84.500 izlenmiş. Kaç dakikada peki? Düğün tarihi ne zaman? Düğün tarihimizi inşallah Allah'ın izniyle bir sene içerisinde bakalım olacak gibi. Nasip kısmet işleri. Azerbaycan'a selamlar. Tamamdır Mineciğim, Gözde'yle PK atacağım. Kaç dakikada video izlenmiş peki? Bir saat olmuş mu? Azerbaycan'a selam olsun buradan. Belçika'ya selamlar. Bir saat. Caner SVFC bebeğim hoş geldin. Seni takip ettim ben. Semih'in avukatı. Cansın Can. Seviyorum seni. Kurban olurum. Naz kombinim şöyle. Bir tane beyaz bir tişört var. Saatimiz taktık yine. Şöyle tişörtümüz böyle. Bir de pantolonumuz var. Bir de altına beyaz bir ayakkabı giyeceğim. Bugünkü tarzımız biraz salaş. Şimdi çıkıyoruz evden. Arkadaşlarla buluşacağız. Ondan sonra video çekeceğiz. Ben şimdi kapatıyorum, tamam mı yayın? Yayınımız bayağı düştü çünkü bir saattir yayındayız. User Cansın Can, teşekkür ederim. <clears throat> Şu alaca gördüm canım benim. Okudum okudum. 10 kere yazdın, okudum. Çok geçmiş olsun ya. Evet aynen öyle. Muhammed kardeşim doğru. Kocaeli'ye selam olsun buradan. Görmüyoruz ki. Tosuncum kapatmam gerekiyor. Çünkü işlerim var dışarıda. Ben kapattım yayını gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz akşamki yayında. Dışarıda da yayın açacağım. Bilginiz olsun. Tamam. Dikkat edin.